Kardeşim geçenlerde bir tane yayıncı, Jahrein'in kadın yayıncı mikro penisi var diyordu. O görmüş herhalde. Ben onun yalancısıyım.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Sus lan. Kapa çeneni.
Vallahi diyorum. Kardeşim ben sana yardımcı olacağım şimdi. Evet.
Ciddi ciddi ölçüyor, evet.
Doğru, 3 santim değilmiş. 3 santim.
Kaç çıktı?
3 santim 1 milim çıktı.
İşte bu beni kahreder.
Doğru.
Abi bu niye senin çekmecende var ya?
Bir erkek her şeye hazırlıklı olmalıdır demiştim sana Etsu, hatırladın mı?
Kermes gibi amına koyayım masa her şeyi çıkartıyor kanka.
Evet abi.
En son bir tane kaşıma vardı, ne oldu o?
Çerçevelettim duruyor.
Bir tane demirden bir tane kaşıma şey vardı böyle sırtını falan.
Ne var mı? Var var, o da var.
Hala da duruyor mu?
Kardeşim.
Tabii tabii. O core item o.
Bendeki kırıldı.
Kardeşim bu kor. Hı?
Sakız, sırt kaşıma,
Sen ne lazım? Sen bana onu söyle.
okaliptüs, işte naneli yağ. Bir takım ilaçlar.
iPhone 3GS.
Tago'nun 3 santimetre mi? 75 bağışladı.
Babayı almada.
Lordum milli
Core item abi bu.
<laughs> Harbi
maçgavatlık var.
İlk şey bu.
kermes gibi masanın üstüne baksana.
Kardeşim sana ne lazım? Sen bana onu söyle.
<laughs> O neden orada tutuyorsun ya onu?
Çekmeceden ver abi, RAM ver, bir şeyler ver.
Ne vereyim? RAM vereyim mi?
RAM ver.
Harbi tarihi eser duruyor oğlum adamın yanında.
M2 ver.
Bu ne oğlum?
Kardeşim Western Digital 1 TB al. Ne lazım kardeşim?
Bak hard disk çıkardı.
Kardeşim.
Oğlum niye tutuyor ya bunları? Abi niye tutuyorsun bunları sağ tarafında ya? Ne var orada? Kutu falan mı var?
Bak. Bak işte. Bıçak seti mi? Ne çıkardın abi? <laughs> Harbiden oyma seti çıkardı, kafayı yersin.
Yok mikro şey tornavida, mikro tornavida.
Ya. Ama ha.
Var burada. Ne lazım sana? Sen söyle. İsmail.
Gerçekten adam sağ tarafında Bushido Shop'u tutuyor kanka, haberiniz olsun. Etsu bu adam iyi değil, gidin bir görün, arada sırada muhabbet sohbet edin kardeşim.
Havya var mı abi, havya?
Ne yarraklı bir adam.
Bir saniye kardeşim. Kuzey ne taraf ona bakıyorum.
Çok tatlı abi ya.
Burası.
Ne kadar absürt bir şey çıkabilir daha ya. Dur bakayım.
Absürt bir şey mi?
Çok absürt böyle hiç beklenmedik bir şey çıkarsana. Çok merak ettim ne çıkacak.
iPhone 6s var. 6s.
Abi sende niye bu kadar telefon var? Bunlar senin eski telefonların mı?
Ya hepsi dinleniyor. Kırıp kırıp atıyor. <laughs>
FBI Challenge Coin var.
Yakaladım.
FBI'da challenge başardığında veriyorlar.
Geçen yıl almıştı bunu da.
Kardeşim ince polish pasta var.
Oh.
Oğlum biz sağladık zaten bunu amına koyayım.
Kestik.
Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Oğlum şu an gerçekten böyle Rick and Morty'nin bir sezonunu izliyor gibi değil misin Etsu?
Sihirbaz şapkası gibi amına koyayım. Her şeyi çıkartıyor. Ne lazım diye bak. Ne geldi?
Shitpost gibi baksana sağ tarafına. Ne geldi o ne elindeki? Geç geliyor biraz bende.
O şey tornavida seti. Uç seti.
Aa aynen o set oldu.
Ama bu çok özel. Bununla telefon tamir edebiliyorsun.
Bak.
Neden? Var sende o.
Öyle.
Canım istedi.
Öyle.
Yaptın mı hiç böyle bir telefonla falan ilgilendim mi?
Yaptım. Yaptım. Telefon tamiratı öğrendim. iPhone açma kapama 150 liradan başlatıyoruz kardeşim tamiratı.
<laughs> YouTube 10 dakikalık kurslardan kardeşim iş geliştiriyoruz.
<laughs>
Telefonun ben bir anasını sikip getireceğim bakayım ne yapacak.
Getirmezsen adam değilsin.
Tamam mı? Telefonun anasını sikip getireceğim.
Getir.
Mesela sen soruyorsun şu problemi var diyorsun.
Bir tane yanına geldiğim gün bir tane iPhone'u kıracağım, tam yanına getireceğim. Diyeceğim ki abi bunda ne var çöz diyeceğim.
Hallederiz kardeşim, o arada YouTube'dan ekrandan baka baka yapıyor.
Bunun duygusal değeri var.
Ah lan.
Bunun duygusal değeri var. Bu benim ilk yayın mikrofonum. Sentimental value.
Bunu aslında böyle çerçeveletip koyabiliriz abi vakumlayıp.
Aga üslup. Aga üslup. Aga uskumru. Corsair Vengeance DDR4 8 Gigolit.
RAM mi o? Ne o? RAM değil yok.
16 GB mı? Ah be.
8 Gigolit 3000 MHz lazım mı?
Satalım abi hemen.
Lazım mı?
Yok. Ütopya'dan alıyorum. Teşekkürler.
Tamam.
Ünlem Ütopya. Arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle.
Teşekkürler.
Almanca kursunu birinci bitirdiğim şey var. Belge var, ister misin?
Bakayım ona be.
Çok...
Burada ekran aç, sen kamera açamıyor musun burada? Kamerayı verebiliyor musun buraya? İki taraflı veremiyorsun değil mi?
Yok şeyden veriyor ya.
Annen iki taraflı veremiyor.
DSA 3 kardeşim, al.
Makale yazıyor.
Son mu bu?
Bunun üstü yok.
Makale yazıyor işte, her şeyi yapıyor ya kanka. Daha ne yapsın?
Bunun üstü yok.
Vay anasını avradını.
Bunun üstü yok.
Ya top tier.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Baba bunun
Baba top tier.
üstü yok. Basılır, bunun değeri yok. Vay amına koyayım. Kardeşim bir tane daha 1 terabaytım var.
Aha.
Bir tane daha 1 terabaytım var. Bunları lazım olursa İsmail söyle lan.
Çok iyi.
İsmail.
Orada nasıl bir acaba, nasıl bir oluşum var orada, çok merak ediyorum sağ altı ya.
Aha zengin olduk.
İsmail karşında Kıbrıs lirası.
Cidden.
Kıbrıs lirasıdır bu. Artık kullanımda değil, tedavülden kalktı. Böyle bir para birimi yok.
Harbiden Kratos'un cebinden şöyle bir para çıkmaz yani. Çok enteresan bir aurası varmış paranın. Bu ne kardeşim ya? Bak şimdi ne çıkacak da.
Kardeşim bu Sosyalist Alman, Deutsche Demokratische Republik, Doğu Almanya parası. Artık yok böyle bir para.
Evet, para koleksiyonu mu var?
Pek tabii. Benim gibi bir adamın ilginç huyları olmayacak mı zannediyorsun? Birleşik Arap Emirlikleri. 1979. Ne gülüyorsun yarram?
<laughs> Oğlum bunları niye tuttun?
Ya tutmadım birader ya. Bunlar
Aldın koydun kenarda mı kaldı bunlar?
2,5 lira.
Şu an bunun bana bizim birimde ne kadar ettiğini söyle.
1977.
Bilgisayarı vuracağız diyor mesela adam.
Ananı sikeyim. Pardon abi. 1977.
Bana Türklere karşılığını söyle bunların şu an.
Ne bileyim amına koyayım.
Yok mu ya?
Bak bak. Hazır mısın?
Kanka harbi söylüyorum, Yücel'in söylediği doğru. Taksim delisi Cenk gibi gösteriyor ve teker teker kaset açarmış gibi.
5 lira.
Hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum.
Amına kodumun çocuğu. Bir daha küfredersen senin ağzına sıçarım. Erkek adam test girer, hepsinden 5 alır çıkar. Kardeşim benim girdiğim kurs DSA sunuyordu. Biz de ona girdik. Daha yani 5 liranın yılı 71 yılıydı sanırım. 0 euro özel basım. Doğu Almanya 0 euro.
Sıfır.
Doğu Almanya euro olmayacağı için zaten bu ama gerçekten şey Avrupa Birliği Merkez Bankası basımı. Orijinal yani. Hatıra parası gibi bir şey, öyle düşün. Garip. Garip ya, bizim buralar garip.
Abi harici SSD var mı ya?
Var var.
Harbiden mi?
Var. SSD değil. Hard disk var.
Harici olur olur. Harici olur.
Tamam, bunu harici yaparız. Şöyle docking'im var kardeşim. Bunu alıyorsun.
Sana PlayStation 2
Bunu alıyorum. Buna böyle dokluyorum bunu. Alıyorum bunu böyle.
2'den.
Kardeşim bak, bunu dokluyorsun.
O neymiş ya?
Böyle alıyorsun. Ters mi yaptım la?
Oha. <chuckles>
Gülme oğlum. Bunu alıyorum buraya, dokluyorsun böyle. Öyle mi dokluyorduk? Öyle mi dokluyorduk? Hah, böyle dokluyorsun. Çalışıyor. Tabi.
Abi çakmak gazı var mı?
1922'den beri aynı porno var.
Kanka orospu çocuğum en son Atari oynadığımda böyle bir sistem kullanıyordum bu arada ben ya. Ben böyle bir şey ilk kez gördüm.
Var. Çakmak gazı var abicim.
Evde neleri tutuyor ya?
Sana ne versiyonu? Çakmak taşı da var.
Fark etmez.
Zippo çakmak gazı var kardeşim. Taşı kalmadı.
Maşallah.
Şöyle bir ürün verebilirim.
Ben çakmak sandım onu.
Kardeşim yardımımız dokunursa yani ürünlerimiz mevcut.
Toptancı var evet. Güzel.
Oğlum harbiden garip şeyler çıkıyor buradan ha.
Peki Etsu bunları biliyor muydun? Yıllar boyunca tanıdığın adamın böyle şeyler tuttuğunu falan.
Tabii abi. Olmaz mı?
Etsu daha fazlasını biliyor abi. Ne ki bu?
Mezara gider abi onlar. Rahat ol.
Al amına koyayım. Nvidia ile aramızın iyi olduğu günler.
1080 Ti değil mi o?
1080 Ti şeklinde.
Nvidia bize başını bile vermez kardeşim. Kardeşim burası dolu. Sana ne lazım?
Bana en önemli parçanı göster ya.
En önemli parçam.
En sevdiğim parçayı göster bana. Ya buradaki hepsi kül olsun da şuna bir şey olmasın dediği parçayı göster. O ne?
İlk mikrofonum.
Yine mi o?
Yayınlarımı bununla açtım yıllarca.
Samsung.
İlk mikrofonum.
Ya ben her şeyi hatırlıyorum da ben bu mikrofonu hatırlamıyorum ya.
Ekranda görünmüyordu ki.
Ya bir kere açıp böyle ne bileyim chatten biri de mi yazmadı abi ne kullanıyor mikrofon sorusu yok muydu o zaman? Ben bunu hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Hey gidi günler. Kardeşim.
En ince detayları bende.
Neler yaşadık neler kardeşim.
Old days.
Çalışıyor mu mikrofon? Büyük ihtimalle çalışıyordur.